Kant, 1724'te Königsberg'de bir zanaatkarın oğlu olarak doğduğunda zayıf ve narin bir bedene sahipti. Kendini, doğanın yaşam gücünden bana sadece küçük bir pay verdiği sözleriyle tanımlar. Bedensel yetersizliği ona zorluklarla dolu bir yaşam sunsa da Kant, bu durumu yüksek düşünme yeteneği ve sarsılmaz bir iradeyle aşmaya çalıştı. Adeta zihniyle bedenini aşarak dünyaya bir iz bırakmaya kararlıydı. Felsefesinin kökleri, Almanya'da aydınlanmanın öncülerinden Leibniz-Wolff düşüncesine dayanır. Kant, bu düşünce akımı içinde kendi felsefesini diyalektik bir yöntemle şekillendirdi. Geçmişin izlerini felsefesinde işlerken, gelecekteki birçok düşünür içinde bir dönüm noktası oluşturdu. Düşünce tarihinde kendisinden öncekileri bir araya getiren, ancak ardındakileri derinden etkileyen bir figür haline geldi. Kant'ın devrim niteliğindeki fikirleri, salt kavramını genişletmesiyle başlar. Ona göre salt olan, deneyimden bağımsız, öznede var olan düşünce biçimidir. Kant, yalnızca düşüncede değil, duyularımızda da salt unsurlar olduğunu iddia eder. İşte burada uzay ve zaman kavramlarını ortaya koyar. Ona göre bunlar birer kavram değil, görüdür. Düşünce yoluyla değil, yalnızca doğrudan deneyim yoluyla anlaşılabilir. Sağ ve solu düşünceyle tanımlayamayız, ancak gösterebiliriz. Kant, uzay ve zamanın adeta bireyin dünyayı görme biçimini oluşturan birer gözlük gibi herkesin öznel dünyasında kendine özgü birer görü olduğunu savunur. Bu yaklaşımıyla Kant, bilgiye ve deneyime dair yeni bir anlayış kazandırmış, düşünce dünyasında bir dönüm noktası yaratmıştır. Kant'ın felsefesi, insanın varoluşunu anlamlandırmaya yönelik üç büyük soruyla şekillenir. Neyi nereye kadar bilebilirim? Ne yapmalıyım? Ne umabilirim? Bu sorular aslında daha büyük bir soruya, İnsan nedir? Sorusuna doğru uzanır. Kant tıpkı kendisinden önceki düşünürler gibi, insanı ruh ve bedenden oluşan düalist bir yapıda görür ve ruh-beden ayrımına sadık kalır. Kant'a göre beden, ihtiyaçlarını gidermek için dış dünyaya yönelen bir organizmadır. Dışarıdaki kaynaklara bağımlı olduğundan tam anlamıyla özgür değildir. Ancak insan ruhuna gelince işler değişir. Kant, ruhun yapısını üç bölüme ayırır. Algılama yetisi, anlama yetisi ve en üstte akıl yetisi. Akıl, insanın evrensel bir cevabı aradığı temel soruları yaratır. Ölümsüzlük, Tanrı, özgürlük. Bu soruların üretildiği yer olan akıl, aynı zamanda cevaplarının da aranacağı tek alandır. İnsan, bu sorulara yanıt ararken kendisini tanrısal bir varlık gibi hisseder, çünkü bu özgürce cevap verme yetisi, onu varoluşun sınırlarını aşma yolunda cesaretlendirir.
İnsanın bir yandan bedeniyle dışarıya bağımlı kalırken, diğer yandan ruhuyla sonsuzluğu sorgulaması, tıpkı gövdesi toprağa bağlı bir ağacın dallarını göğe uzatması gibidir. Kant için insan, bu dünyada yer kaplayan bir bedenden ibaret değildir. Aklının rehberliğinde derinlikli bir yolculuğa çıkabilecek kadar eşsiz ve özgür bir varlıktır. Transcendental yöntem, bir nesneyi değil, bilginin doğasını ve sınırlarını araştıran bir yöntemdir. Kant'a göre, Tanrı, özgürlük ve sonsuzluk gibi soruların cevapları bilgi temelli değildir. Felsefe tarihinde yapılan büyük hata da bu sorulara bilgi temelli yanıtlar aramaktır. Kant, aklın bizi bu tür soruları bilginin alanında yanıtlamaya zorladığını vurgular. Akıl, inançlarımızı bilgisel bir temele oturtmak ve nesnel bir geçerlilik kazandırmak ister. Kant, bu yanıltıcı eğilimi aklın diyalektiği olarak adlandırır ve bu eğilimin felsefeyi çıkmaza sürüklediğini öne sürer. Bu çıkmazın sebebi, aklın sınırları içindeki sorulara yanıt ararken fiziksel dünyanın sınırlarına hapsolmamızdır. Kant, bu tür sorulara yanıt ararken aklın sınırlarının dışına çıkılmaması gerektiğini savunur. Başka bir deyişle, aklın ürettiği sorulara aklın sınırları içinde kalınarak cevap bulunabilir. Bu noktada Kant, felsefesinin temeline metafizik kavramını yerleştirir. İki temel soruyu sorar. Metafizik mümkün müdür? Ve metafizik bir bilim olarak var olabilir mi? Kant'a göre akıl doğası gereği bu soruları sormaya yatkındır. Bu eğilim de metafiziğin olanaklı olduğunu gösterir. Akıl ve metafizik adeta birbirini doğuran iki kutup gibidir. Birbirlerini besler ve varlıklarını bu etkileşimle sürdürürler. Kant'ın bu yaklaşımı metafiziği bir çıkmaz olarak değil, aklın derinlere uzanan arayışı olarak yeniden tanımlar. Kant ilk sorunun yanıtını verdikten sonra ikinci soruya yönelir. Metafizik bir bilim olarak olanaklı mıdır? Ancak bu soruya yanıt verebilmek için önce bilim nedir sorusunu ele almak gerekir. Kant'a göre bilim, yargılarda bulunmak ve tanımlamalar yapmaktır. Ancak tüm yargılar aynı türde değildir. Burada Kant, yargıları ikiye ayırır: analitik ve sentetik. Analitik yargılar yeni bilgi vermez, daha çok bir tanımı tekrarlar. Örneğin, cisim yer kaplar dediğimizde, cisim kavramı zaten yer kaplama özelliğini içerdiği için bu cümlede yeni bir bilgi sunulmaz, sadece var olan bir bilgiyi onaylar. Sentetik yargılar ise durum farklıdır, bize yeni bir bilgi sunarlar. Bazı cisimler ağırdır ifadesinde cisim kavramına ağır olma özelliğini eklemiş oluruz ve bu cümle bize cisimler hakkında daha önce mevcut olmayan bir bilgi sunar. Bu iki tür yargıyı ayırt etmek, Kant'ın bilgiye ve bilime nasıl yaklaştığını anlamamız için önemli bir temel oluşturur.
Kant, bilgiye yaklaşımını daha da derinleştirerek yargılarımızı bilginin kaynağına göre ikiye ayırır. A priori ve a posteriori yargılar. Bu ayrım, bilginin doğasını anlamamıza yardımcı olur. A priori, zorunlu ve mutlak bilgilerdir. Bunlar, deneyime veya gözleme dayanmadan akıl yoluyla elde edilen bilgilerdir. Örneğin, bir üçgenin iç açıları 180 derece eder cümlesi, her durumda doğru olan ve karşıtı bulunmayan bir bilgidir. A posteriori ise, deneyimden veya gözlemlerden türetilen bilgilerdir. Bu tür bilgiler genellikle belirli koşullara bağlıdır ve a priori bilgilerin kesinliğine sahip değildir. Kant'ın ayırdığı bir başka önemli nokta, analitik ve sentetik yargıların ilişkisiyle ilgilidir. Analitik yargılar her zaman a priori olacaktır çünkü bu tür yargılar kavramların içinde zaten bulunan bir doğruluğu ifade eder. Örneğin, bütün bekar erkekler evlenmemiştir ifadesi, bekar olma kavramıyla evlenmemiş olma kavramının çakışmasından doğar ve bu bilgi zaten içinde mevcuttur. Bu nedenle analitik yargılar a priori'dir ve a posteriori olamazlar. Ancak sentetik yargılar daha karmaşıktır. Bunlar, kavramın dışına çıkan ve deneyime dayanmayan, ancak yine de a priori olan yargılar olabilir. Sentetik a priori yargılar, bilmemize yeni bir şey katarken, aynı zamanda zorunlu ve evrensel olan bilgilerdir. Örneğin, matematiksel ve bazı metafiziksel çıkarımlar bu kategoriye girer. Kant, bu tür yargıların temellerini ve nedenlerini ortaya koyarak insan bilgisinin sınırlarını keşfetmeye çalışır. Bu tür yargılar, bilginin hem genişletilmesini sağlar, hem de her durumda geçerli olmasını temin eder. Kant'ın ana düşüncesi, bilginin kesinliğine ancak salt deney bilgisinin ötesine geçip, sentetik a priori yargıları kullanmaya başladığımızda ulaşılabileceğini vurgular. Ona göre, bilimdeki kesinlik ancak bu tür yargıların devreye girmesiyle sağlanır. Çünkü bilim, sadece deneysel verilerle yetinmekle kalmaz, aynı zamanda bu verilere yeni bir boyut ekleyerek gelişir. Bu da, bilimsel bilgiyi yalnızca a priori olmakla kalmayıp, aynı zamanda sentetik a priori yargılarla şekillendirir. Matematiksel bilgiyi ele alacak olursak, matematiğin nesneleri deneyimle elde edilse de, bu nesnelerle ilgili yargılarımız a priori düzeyde olmalıdır. Çünkü matematiksel önermeler yeni bilgiler ekleyerek evrensel geçerliliği olan yargılar üretir ve tüm matematiksel bilgi bu türden sentetik a priori yargılardan oluşur. Kant'ın ünlü sözlerinden biri, "Görüsüz kavramlar boş, kavramsız görüler kördür" ifadesidir. Bu cümle, bilgiye giden yolun her iki unsura da ihtiyaç duyduğunu anlatır. Kavramlar, duyusal verilerle birleşmediğinde anlam kazanmaz. Duyular ise kavramlarla yönlendirilmezse kör ve belirsiz kalır. Bilgi ancak bu iki öğenin birleşiminde tamamlanır.
Kant, İnsan nedir sorusuna yöneldiğinde, metafiziğin varlığının temeline aklı yerleştirir ve metafiziği a priori olarak tanımlar. Doğa bilimlerinde olduğu gibi, sentetikten a priori'ye doğru bir yol izlenebileceği gibi, a priori ile başlayıp sentetiğe giden bir bilim yolu da mümkündür. İşte bu düşünce, sosyal bilimlerin temellerini atmış ve bu alandaki bilgilerin kaynağını etik üzerine inşa etmiştir. Kant, bu yaklaşım ile ontolojik bir bakış açısı sunar. Akıldan metafiziğe bakılabileceği gibi, metafizikten de akla bakmanın mümkün olduğunu gösterir. Bu, felsefi düşüncede insanın kendisini ve evreni anlamlandırma çabasında önemli bir dönüm noktasıdır. Kant'ın bu bakış açısının bir yansıması, İnsanın gerçekten gereksindiği bir bilgi varsa, o da insana, yaratılışında verilmiş olan yeri doldurmayı, yani insan olmak için ne yapması gerektiğini öğreten bilgidir sözünde vücut bulur. Bu ifade insanın doğasında var olan potansiyeli keşfetme ve en yüksek insanlık değerine ulaşma yolunda rehberlik eden bir bilgiye duyduğu ihtiyacı vurgular. Kant, insanın varlık amacını anlamasının ancak doğru bilgiyle mümkün olacağını söyler ve bu bilgi, insanın kendisini gerçekleştirmesi için gerekli olan etik bilgilere dayanır. Kant'ın felsefesi, zihinlerimizi bir pusula gibi kuzeye yönlendiren, ancak bizi yeni ufuklar keşfetmeye çağıran bir yolculuktur. İnsan nedir diye sorarken, yalnızca bir sorunun peşine değil, bir ömür sürecek bir serüvenin izine düşeriz. Metafizik, gökyüzündeki yıldızlar gibi aklımıza yol gösterir, etik ise içimizdeki fırtınaları yatıştırır. Kant, aklın aydınlığıyla duyuların sisini delip geçer. Bize gösterdiği yolda ilerlemek ise cesaret ister. İşte bu felsefe, düşünce okyanusunda bir gemi, bilgeliğe açılan bir yelken. Kant'ın felsefesiyle öğrendiğimiz her şey, insan olmanın anlamını derinleştiren bir keşif defterinde yerini alır. Bu yolculuk, her adımda bizi evrene ve kendimize biraz daha yaklaştırır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Video bitti, hoşça kalın.